10 bin lira meselesiyle ilgili farklı farklı iddialar var. Burada benim dikkat ettiğim iki rakam ön plana çıkıyor. Abdullah Güler'in birkaç alternatif var söylemini de göz önünde bulundurarak bu iki rakamdan bazılarını farklı farklı kaynaklardan sizlerle buluşturayım. Şimdi ilki şu. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre en düşük emekli maaşında 3 farklı senaryo diye yazmışlar. Orada 11.500 lira, 12.000, 12.500 lira şeklinde 3 rakamı farklı farklı olmak suretiyle bizlerle paylaşmışlar. Farklı farklı kaynaklar diye sürekli vurguluyorum çünkü burada iki rakam ön plana çıkıyor. 10.000 lirayla ilgili iki rakam ön plana çıkıyor. Türkiye Gazetesi'nde 3 rakama görüyoruz. Mesela Oda TV'de kendinden çok emin, net bir şekilde AK Parti kaynaklarından aldığımız bilgiler doğrultusunda diyerek, yani AK Parti kaynaklarından aldık biz bu bilgileri diyerek şu anda konuşulan, yani Cumhurbaşkanı'nın önüne gitmesi muhtemel iki rakamın, yine Abdullah Güler'in söyleminden yola çıkarak ifade ediyorum, birkaç alternatif var diyordu ya, iki rakamın 12.000 ile 12.500 lira olacağını. Bu yorumumu en sonunda eklerim, onu konuşuruz. Mesela yine TGRT Haber'in verdiği habere göre, kulis haberi diyerek paylaştığı habere göre Mehmet Şimşek en düşük emekli maaşının 12.000 liraya çıkarılmasını onayladı. Diğer emeklilere ise seyyanen zam yapılmayacak diyerek bir kulis haberi paylaşmışlar. Bu üç ayrı kaynaktan edindiğimiz bilgiler doğrultusunda Abdullah Güler'in söylemlerini de göz önünde bulundurarak bu akşam Cumhurbaşkanı'nın önüne eğer tüm emeklilere seyyanen gibi bir seçenek gitmezse çok yüksek ihtimalle 12.000 lirayla 12.500 lira arasında bir rakam gidecek. Bu işte sürekli AK Parti kaynaklarından bu bilgiyi aldık. Sürekli AK Parti kaynaklarından bu bilgiyi aldık noktası. Burada da şu olabilir. İşte Mehmet Şimşek 12.000'e tamam dedi. Ama Cumhurbaşkanı'nın önünde 12.500 liralık da bir seçenek var. Cumhurbaşkanı diyebilir ki işte her zaman klasik, geçmişte de bunu yaşadık. İşte bunu 12.500 lira yapalım, bir Cumhurbaşkanı dokunuşu da olsun diyerek süreci böyle konuşabilirler, belirtebilirler. Ama burada ben yorumumu burada eklemiş olayım. Eğer iktidar, eğer AK Parti, ki AK Parti'den, iktidardan izleyenler vardır. Benden daha iyi biliyorsunuz. Yani sürekli sahadasınız, konuşuyorsunuz. Ben en azından burada izleyenlerimizin nabzını tutuyorum. Sizin düşünceniz, hani sözde durum şuydu ya, oradan bir ele alalım. Yani biz 10 bin lira şeklinde ocağa gitmeyelim, çok sıkıntı olur. Erken seçim tartışmaları yükselir diyorsunuz ya mesela. Siz bu 10 bin lirayı 12 bin lira yapıp ya da 12.500 lira yapıp diğer emeklilere hiç zam yok, enflasyon dışında bir zam yok derseniz, ki enflasyon bir zam da değildir, yasal bir haktır. O zaman bugün aldığınız tepkinin herhalde bir iki katını daha alırsınız. Bakın bunu Şey için söylemiyorum, yani böyle bir manipülasyon şeklinde söylemiyorum. Gördüğümü söylüyorum, okuduğumu söylüyorum. Çünkü zaten siz yine aynı sistemi uygularsanız, emeklilerdeki bu adalet duygusu, daha doğrusu adaletsizlik duygusunu kabartırsanız, bu memurlara seyyanen zam sürecinden başlayan bir dönem bu. Hatta daha öncesinden işte en düşük emekli maaşına yüzde bilmem kaç zam yapıp diğer emeklilere daha düşük zam yaparak bu emekliler arasında ayrıma yol açıp daha sonra kamudan memurlarla emekliler arasında bir ayrıma yol açıp emeklilerdeki adalet duygusu, adaletsizlik duygusunu daha da kabartırsanız emin olun ki bu gündemden düşmez. Gündemde daha da çok yer alır. O yüzden iyi düşünülmesi lazım. Yani bir adım atıyorsanız, eğer sizin önünüzde bir emeklilere yönelik bir adım atalım meselesi varsa, evet bugün kabul edilebilir değil. Çok daha yüksek rakamlar olması gerekiyor ama önümüzdeki seçeneklere baktığımızda ve kısa vadeli değerlendirdiğimizde bu rakamın tüm emeklilere 2000 lira şeklinde verilmesi daha adil olur. Yani siz bunu nasıl açıklayacaksınız? Biz hem işte zor durumdayız, bütçeyi kısıtlı kullanmaya çalışıyoruz, dikkat ediyoruz diyeceksiniz. Bunları anlatacaksınız. Öte yandan da insanlar arasında bir ayrıma yol açacak, yeni bir tartışma yol açacak bir sürece sokacaksınız. Böyle bir şey olur mu? Yani eğer samimiyetinizi kanıtlamak istiyorsanız şunu dersiniz. Elimizde bu kadar bir imkan var. Evet, daha yükseğini hak ediyor emeklilerimiz ama biz emeklilere 2000 lira verebiliyoruz. Ama bunu sadece 10.000 lira alanlara değil bütün emeklilere verelim derseniz bir nebze o umduğunuz, ummaya çalıştığınız meseleyi yapabilirsiniz. Ama diğer türlü bu tepkilerin daha da yükseleceği fikrindeyim. Şimdi bu arada Yahya Bey çok iyi hatırlattınız. Bunu konuşacaktım. Bugün bir bilgi daha geldi. Maaşlarda güncelleme olmamış. Fark ettiniz mi onu? Birkaç yerden gelen bir bilgi. Maaşlarınızı kontrol ettiniz mi? Bir güncelleme olmamış. Siz de yazmışsınız ki refah payı geliyor şeklinde. Ha bu arada mesela bakın o seçeneği hiç konuşmuyoruz. 10 bin lirayı 12 bin lira yapalım. Emeklilere de memur emeklileri dahil %5 refah payı ekleyelim gibi bir şey konuşulur mu bilemeyiz. Ben de olmuş demişsiniz. Evet olmalı demişsiniz. Maaşlar artacak banko diyenler var. Ek ödeme gözüküyor demişsiniz. Ek ödemeyi sormuyorum. Bu güncelleme ile ilgili güncelleme yok. Evet, çoğu kişiye dikkat ettiyseniz bu tarihlerde güncelleme oluyordu fakat yapılmamış bu güncelleme. Bu da dikkat çekici bir ayrıntı. Bunu da not olarak düşelim. Bunu da not olarak düşelim. Bu meseleyi biraz şeye benzetiyorum. Meclisi ne olur ne olmaz diye bir ay daha uzattılar, yani tatile gitmesinler.